Ufak bir şey, bu ufak bir duyuru mu desem, ne desem bilmiyorum ama tam <laughs> galiba biraz bokunu çıkarmışız ve galiba bundan sonra GTA'da oynarken radyo açmayalım. Bence açmayalım. Değil mi yani? Az kalsın yani bir aksaklık çıkabilir şimdi. Neyse. Videoyu liste dışı yapmama rağmen <laughs> bu ne yani, niye diye. Neyse, ben hemen o zaman ufak bir duyuru olsun bu. Kanalın hala topluluk sekmesini açmak istiyoruz. Ama maalesef yani şöyle bir 1000 abone falan onda açılıyormuş diye duydum. Neyse, bir abone olursanız sevinirim. Teker teker sizden daha günlük ya da saatlik şey durumlar için konuşabiliriz. Görüşürüz. Ha bu arada <laughs> bundan sonra yayınları sileceğim direkt. Kaydettikten sonra hemen sileceğiz.